Merhaba sevgili anne ve babalar. Hafta hafta gebelik videolarımıza olduğu yerden devam ediyoruz. Sizler için faydalı içerikleri hazırlamak benim için bir mutluluk. Yorumlarda teşekkürlerinizi iletiyorsunuz. Hepinize ben teşekkür ediyorum asıl. Bu gebelik yolculuğunuzda beni yanınızda bir yoldaş aldığınız için teşekkür ediyorum. Her hafta bilmeniz ve öğrenmenizde faydalı olabilecek bilgileri paylaşarak aslında muhabbet ediyoruz. Muhabbet karşılıklı olur diyenleriniz çıkabilir. Onlara cevabım şu şekilde olsun. Yorumlarda fikir ve duygularınızı benimle paylaşırsanız oldu size muhabbet. Bu yolculukta yanınızda olmaktan mutluyum. Bu duygusal konuşmanın ardından hemen konumuza gelelim. Bu hafta 14. hafta. 14. haftaya hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Bebekte ne gibi değişiklikler var? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Hamileliğin 14. haftasında bebeğin boyu 8-9 santim. Orta boy bir elma kadardır. Ağırlığı yaklaşık 43-45 gramdır. Bebeğiniz son sürat büyümeye devam ediyor. Anne karnında 14 haftalık bebeğin organları gelişmeye devam ediyorlar. Boynu biraz daha uzamıştır. Vücudu artık daha dik durmaya başladı. Ama hala ince görünüyor. Yakında derisinin üzerindeki yağ tabakası oluşmaya başlayacak. 14 haftalık gebelikte bebek solunum denemelerine devam ediyor. Hamilelikte 14. haftada kemikleri sertleşmeye devam ediyor ve kemiklerdeki bu sertleşme yani kemikleşme süreci çocukluk dönemi bitene kadar devam edecek. Kulağın iç kısmındaki kemikler de sertleşiyor. Sesleri yakında duymaya başlayacak. 14 haftalık gebelikte bebeğin gözleri birbirine daha yakın durmaya başlar. Gözleri hala kapalıdır. İkinci 3 aylık hamilelik dönemini gözler kapalı geçirecek. Ama annesinin karın duvarından yansıyan ışıkları fark edebilecek. Erkek bebekte prostat oluşuyor, kız bebekte ise yumurtalıklar pelvise doğru ilerliyor. Gebelikte 14. haftada derisinin üzerindeki lanugo denen doğumdan sonra birkaç hafta içinde dökülecek olan geçici tüyler de yerlerini aldı. Bu tüylerin bebeğin derisinde yeterince yağ oluşana kadar onu sıcak tuttuğu tahmin edilir. Saçları, kaş, kirpikleri de gelişmeye başladı ve bunlar pigment içeriyorlar. Bebeğin 14. haftasında bebeğin beyni gelişmeye devam ediyor. Beyin, sinirler ve kaslar arasındaki bağlantıların gelişimi tamamlanmak üzeredir. Sinir lifleri artık yağlı miyelin tabakasıyla kaplı olduğu için beyinden gelen mesajlar organlara ve kaslara iletilmeye başlar. Bu gelişimin yansıması yüz kaslarında da kendini gösterir. Geçtiğimiz birkaç hafta yüzünde kontrolsüz de olsa çeşitli mimikler yapmaya başlamıştı. Bu hafta mimikleri daha da ilerletti. Suratını asabilir veya ekşitebilir hale getirebilir. Hamileliğin 14. haftasında plasenta büyümeye ve bebeğin gelişimi için hormon üretmeye devam ediyor. Doğuma kadar bebeğin ihtiyacı olan besin ve oksijeni sağlayacak. Plasenta bir süzgeç görevi de görür. Annenin almak zorunda olduğu ilaç gibi bazı faktörlerin etkisini de azaltma görevi vardır.
14. hafta ultrason görüntülerinde bebeğinizin yeri hala geniş ve rahat görünür. Keyfi yerindedir. 14 haftalık gebelik ultrason görüntülerinde bebeğin başı sağ tarafındadır ve eli göğsüne doğru durur. Bebeğinizin cinsiyetini öğrenmenize birkaç hafta kaldı. Doktorunuz belki bu haftada bebeğin cinsiyetini görebilir veya tahmin ederek bir ipucu sizlere verebilir. Yanılma ihtimali olabileceği için emin değilse doktorunuzdan şimdilik bu konuda size bir şey söylememesini isteyebilirsiniz. 14. hafta gebelik ultrason görüntülerinde bebeğin başı ve bedeninin biraz daha büyüdüğü görülebilir. 14 haftalık anne karnındaki bebekte sinir ve kas gelişimi arasındaki bağlantı oluştuğu için elleri, kolları, bacakları ve ayakları çok daha hareketlidir. Bu uzuvlarını rahatlıkla eklem kısımlarından bükerek hareket ettirebilir. Başında sağa, sola, yukarıya, aşağıya daha rahat hareket ettirebilir. Yüz kasları geliştiği için surat asmak veya gülümsemek gibi istemsizce yaptığı mimiklerine 14 haftalık bebek ultrason görüntüsünde rastlayabilirsiniz. Emme refleksi devam ettiği için ara sıra baş parmağını emebilir ve ultrasonda bu ana denk gelebilirsiniz. 14 haftalık bebek kaç aylıktır diye çok merak edilir. 14. hafta hamilelikte 4. ayın başlangıcıdır. Artık ilk 3 aylık dönemi geride bıraktınız. Düşük yapma olasılığınız yok denecek kadar az. Düşüklerin 4'te 3'ü ilk 3 ayda gerçekleşir. 14 haftalık gebelikte anne karnı daha da belirgin bir hale gelmiştir. 14. gebelik haftasında bebeği biraz daha yukarıda hissedebilirsiniz. Vücudunuz hormonal olarak dengeye oturdu. İkinci 3 aylık süreçte kendinizi iyi hissedeceksiniz ve iştahınız artacak. Bulantı ve kusmalar azalacak veya bitecek. 14 haftalık gebelikte maalesef bazı anne adayları kendini hala iyi hissetmeyebilir ve bu his doğuma kadar sürebilir. 14 haftalık gebelikte annedeki değişiklikler genel olarak şu şekildedir. Her ne kadar ilk zamanlara göre çok daha iyi hissediyor da olsanız ara sıra bitkinlik hissi yaşayabilirsiniz. Tansiyonunuzda düşüşler olabilir. Kabızlığınız devam edebilir. 14 haftalık gebelikte kasık ağrısı da olabilir. Bu durum rahmi çevreleyen bağların ve kasların esnemesinden kaynaklanır. Sindirim güçlüğü, gaz ve şişkinlik hissedebilirsiniz. Bedeninizde artan kan basıncından dolayı burun kanamalarınız olabilir. Gebelik 14. haftada el ve ayaklarınızda ve bileklerinizde hafif şişmeler yaşayabilirsiniz. Varis sorunu yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu durum ağrı hissetmenize neden olabilir. Uzun süre ayakta kalmamanız ve bacaklarınızı ara sıra uzatmanız da varis sorunu yaşamanızı engelleyebilir. Ayrıca varis çorabı giymek de iyi gelebilir. Gebelikte 14. haftada bazen vajinal akıntınız olabilir. Rengi beyaz ise endişelenmeyin. Sarımsı renkte ve kötü kokulu ise durumu doktorunuza mutlaka haber vermelisiniz.
Artık riskli olabilen ilk 3 aylık dönemi geride bıraktığınıza göre egzersizlere başlayabilirsiniz. Öncelikle doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Egzersiz bedeninizde kan dolaşımını arttırmanızı ve böylece bebeğe giden oksijen miktarının artmasını sağlar. Egzersiz yapmak bedendeki çeşitli bölgelerde hissedilen ağrıların azalmasına iyi gelir. Ödem atmayı da sağlar. Böylece şişkinlik hissi de azalır. Haftada en az 3-4 gün, günde 30 ila 45 dakika hafif tempolu egzersizler yapabilirsiniz. Hamilelikte en ideal egzersizler yürüyüş, yüzme, hamilelik egzersizleri ve yogasıdır. Egzersizler rahat hamilelik dönemi geçirmenizin yanı sıra doğumu ve doğum sonrası dönemi de daha rahat geçirmenizi sağlayacaktır. İkiz bebek bekleyen anne adayları sorumlulukları da iki katına çıkacağı için endişelenmeyi bir kenara bırakmalılar. İkiz bebek deneyimi olan annelere konuşmak rahatlatıcı olur. İkiz gebelik yaşayan anneler ayrıca şunlara dikkat etmeliler. Daha sık doktor takibiniz gerekebilir. Daha fazla kilo almanız gerekebilir. Daha fazla dinlenmeniz gerekebilir. Daha fazla yemek yemeniz gerekebilir. Daha fazla mineral ve vitamin almanız gerekebilir ve daha dikkatli olmalısınız. 14 haftalık gebelik beslenmesi nasıl olmalı diye soru akıllara gelebilir. Her gün 3 ana öğün ve 3 ara öğün yerseniz kan şekeriniz de düşmeyecektir. Böylece kendinizi çok daha canlı ve enerjik hissedeceksiniz. Protein, kalsiyum, vitamin, çinko, demir ve magnezyum gibi diğer minerallerden de zengin beslenmeniz bebeğinizin sağlıklı gelişimi ve sizin sağlığınız için çok önemlidir. Hamilelikte kesinlikle diyet yapmamalısınız. Ancak beyaz şeker ve beyaz unlu yiyeceklere kısıtlama getirmeniz fazla kilo almamanız açısından yararlı olacaktır. Bitki ilaçları konusunda dikkatli olmanızda yarar var. Mümkünse bunları doktorunuza danışmadan tüketmeyin. 14. haftayı da geride bıraktık. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.